Lee Sin var. Neyle döveriz Lee Sin'i? Rek'Sai'yi. Ekko alırsam dayak yerim. Elise oynadık mı bugün arkadaşlar? Oynayamadık değil mi Elise'i? Fiddle Fıstık oynayabilirim. Elise oynayabilirim. Oynayalım bakalım. Bizim takım tam coin flip oldu. Vayne'imiz var bir de. Valla de o Vayne'i oynatırlar mı ki? Arkadaşlar. Bunlar ne yapmış? Bir sürü swap atmışlar. Bir tane atmışlar gerçi. Şimdi Akali o Vayne'i oynatır mı? Oynatır. Bence Vayne'i kesecek çok pick yok yani karşıda. Kazanabiliriz bu oyunu çok rahat. Evet arkadaşlar, bu oyunu kazanmamız için bence botta oynamamız lazım. Ignite'da şey var. Acaba onu mu kessem? Warwick. Ama Warwick oyunu taşır mı? Bence ben Warwick'i kendi haline bırakayım. Manyak herif takılsın. Yardım et bana. Ya da Blue, ha, Blue çalacak bu. Karşıda Ghost var mı acaba? Galiba Blue çalacak. Tek başımıza alalım. Eğer burada bekliyorsa bir Warwick, bence Blue çalmaya çalışıyordur. Bu adamlardan her şey beklenir çünkü manyak oluyorlar genelde. Problemleri var adamın. Biraz da örümcekler tanklasın ya. Hep ben mi tanklayacağım? Umarım gidip ölüp orada Blue'yu vermez adama. Birazcık potunu basması lazım galiba. Akali'de Ignite var çünkü direkt. Gerçi bariyeri var ama. Yani Lee Sin'in Blue'sunu alması Lee Sin'i çok üzmeyecektir muhtemelen. Ama Blue'sunun gittiğini gören Lee Sin koşup bana gelebilir. O yüzden dikkat etmem lazım. Çünkü Red'ini aldı şimdi fark etmiştir. Ama manyak olduğu belli adamın zaten. O yapacak bir şey yok.
Akali biraz iyi oynar.
Kanka sende sende sende. Geliyorum geliyorum. Geliyorum sana kanka. Kesebilir miyiz ama Conqueror çalışıyor. Oy kanka, öyle stun atarsan. Öyle stun atarsan keseriz kanka.
Ah benim bu flash neydi? Göremedim ama. Güzel.
Kanka salak mı bu adam?
Öldün galiba.
Ölmedim de az. O ne kanka ya? Bariyer mariyer basıyor. Buraya pushlamam lazım benim değil mi?
Bakayım, yok yok.
Bir W atıyor, bir shield atıyor, bir bariyer basıyor herif ya. Sinirlendirdi beni herif.
Ah ya. Koşuyorum oraya. Koşuyorum oraya kanka. Dayan.
Dayandım kanka.
Devam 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 devam. Onu kestik.
Flash yok ezik herifin, gel.
Ne yapıyor ya o ezik?
Eziklik yapıyor kanka, tilt oldu. Bir out pilav etmişim adamı. Pilav oldum pilav. Bir soru işareti atayım da iyice triggerlansın terbiyesiz herif. Bir de geleyim mi kanka?
Gel kankam. Güzel bir.
Bariyeri falan yok. Şunu kes Allah aşkına. Bir stun at ölsün. Ya da Yat lan aşağı.
Bravo takım.
Yani ya botu keseceğim ya Drake alacağım. Botu kesmek daha mantıklı gibi ya. Vision'ları da yok. Öldü bunlar, ne yapıyorlar? Lee Sin mi var burada? Yok, Lee Sin top'ta.
Ee, oyun kanka.
Top'ta değilmiş kanka, özür dilerim. Top'ta olan senin karşındaki adam mıydı?
Evet. Dedim ya Lux top'a gidiyor diye. Karşı Akali biraz iyi oynuyor bu arada.
Taşıma potansiyeli var mı diyorsun? 3-3-1 oldu adam. Herhalde var taşıma potansiyeli. Tanıyor musun?
Aha.
Belki base atarken yakalarım kanka bu adamı. W'su var mı acaba ya?
Tamam.
W atacaktır arkadaşlar Q'su için. Bekleyelim. Aceleye gerek yok. W'sunu Q'ya bak hele.
<laughs> Ne oldu, çok mu iyi oynadı kanka?
Tek attı kanka herif bana. Hiçbir şey yapamadım.
Ah bizim Warwick'e bak. Allah.
Aim'i de atacak refleks gösteremedim. Bu adam boyunu taşır ya, ben sana söyleyeyim. Benim bildiğim Arda dodge'ladı onu ya. Ay fena tilt oldu eleman kanka. Geliyorum ona.
Ay.
Oy. Oy ya kanka 6 oldu bir de bu. Atlarsam öleceğim.
Kanka anam yoktu ya bir tık.
Bunun red'i duruyor değil mi bu adamın?
Aha duruyor. <laughs>
Lux'ın R'si var mı?
Lux'ın R'si yok kanka.
Şurada pink ward var, biliyorlar beni. Şöyle çıkıyormuş gibi yapsam. Flash yok Lux'ın. Keşke şuraya atlasaydım yardıma ya. Lux no flash.
İyiyim kanka. Koşuyorum.
Görmedim ben seni ya. Koşuyorum dedim de haritaya bakmadım hiç. Dive atalım mı kanka? Manaları yok. Kolasana.
Lazım artık.
Geliyorum. Lee Sin gelebilir. Dive atabiliriz. Aim var. Tamam güzel. Ay vallahi dualarla yaşadın ha kanka. Lee Sin yine burada değil mi? Bende çok hasar yok. Item almam lazım base.
Şimdi ulti yok ama. Dersiniz kanka büyük ihtimal.
Okay. Kanka ben go'luyorum ya.
Güzel.
Benim artık base atmam lazım. 2K para var. Tek atarsak keseriz. Tek atamazsak yazık kafamıza, senin ben oynayacağın oyuna var ya. Kanka adamın oynayışa bak ya.
Adamın dönüp seni kesmesi yok mu, var mı?
Ben Warwick kadar ezik miyim kanka, dönüp kessin beni.
Yokmuş. Yok canım, estağfurullah.
Ben mesela Rift almak istiyorum ama böyle bir beynimde bir şey var. Hasar var kanka benim.
Ay, gitmedim.
Rift'e gitme diyor bana. Sakın Rift'e gitme diyor. Sakın. Bir yandan da sakın top'a gitme diyor. Ward attı bu Akali ama W'su yok. Warwick, bir daha ultiyi kaçırırsan önce ekrana, ondan sonra sana yumruğu vurdum. Yine beklemedi bak beni.
Yardım.
Ezik misin? Şuna bir soru işareti atalım ya. Arda, oraya pushlayıp gelebiliyor musun?
Koşuyorum. Ama gerek var mı ki sanki bana?
Gerek yok kanka. Blue'yu almışlar. Şurada iki kişi var galiba. Braum'la beraber. Ölmeyecek değil mi o? Hop dodge. Braum oraya. Damage'ım yetmedi ya.
Kanka Akali de base'e gitti bu arada.
Oradalar ama bak, çekiyor adam oraya onu. Farkında mı acaba?
Akali burada.
Oğlum o Vayne o nasıl oynuyor işte öyle?
Evet, Akali ultisi var.
Yani bunu anlamayacak kadar salak olması lazım bunu anlaması için. Baron'u almıyorlardır herhalde. Ben şurada Akali'yi bekleyeceğim. Redemption almış lan bizim çocuk. Warwick. Ne alaka?
Kanka dedi ki bir altı yaramayacağım. Bari takıma yardımcı olayım.
Bizim fight yapmamız lazım yoksa Ashe ile falan yakalıyorlar bizi. Buralarda Vision var bu arada. Ashe'in şey yok. Cleanse yok. R diyordum az kalsın.
Allah Allah. Çok zor ya oyun. Akali geliyor kanka, ben kaçıyorum.
Vallahi zor kanka ya. Vallahi zor.
Yani Vayne bu kadar fed olup nasıl bir işe yaramıyor?
Yo, Vayne böyle oynarsa kazanamayız zaten. O Akali yok eder bizi. Oh, söyle ne kadar tatlı durdu ya. Birisi flash attı. Kim attı ben de göremedim bak. Braum mu attı o flash'ı?
Vallahi görmedim. Bence Baron'a girelim ya bir anda kanka.
Kanka bizim evet Baron çıkarmamız lazım.
Adamların canı falan.
Ama buralarda Vision var. Az önce vardı yani. Ben Baron'u alabilir miyiz pek emin değilim. Akali gelirse Smurf. Bir de Lux ultisi falan var kanka.
Kanka Lux ultisi tam cooldown geldi ama adamların hem vision yok.
Geldi. Neyse şöyle atar büyük ihtimalle R'yi.
Vision'lar yok şurada zaten.
Sen yardım etsene bize kanka. Hasar lazım bize arada. Lee Sin geliyor.
Kanka Akali'yi kesiyoruz ama.
Çaldırdım. Anla ki yapacak bir şey yok. Adam pite girdi.
Adam
Kanka bunlar beni bilmiyor olması lazım bu arada. Ben baktım. Ne alaka? Lee Sin falan gelip beni yakalıyor.
Allah Allah.
Oracle'la baktım.
Ah ya, kesersek Drake alırız dedim de.
Warwick gelsin kazanacağız.
Ashe'in R'si yok. Şeyin. Akali'nin E'si yok. De bana ufak bir yardım lazım. Pozisyonum çok kötü. E'm yok.
Warwick bekleyelim. Kazanacağız ya zaten.
Aynen şu çime giriyorum ben ya. Zhonya'm var. Kanka arkaya yardım lazım. Çok acil.
Geliyorum.
Oh. Zhonya'm yok. Aslında Janna'nın R'si var mı? Yok. Kanka Akali nerede peki? Drake'i alabiliyor muyuz?
Kanka Akali'nin 10 canı vardı. Flash yok. Kaçtı.
O zaman Drake'i alın ya. Yodo. Bunu da çaldırırsak anla ki ne yapalım. Çaldırdık. Güzel. <laughs> Happens.
Ah tam sıkıntı yok ya.
Şurada bir yerde vision olabilir belki. Şurada bekliyor olabilir mi Arda?
Kanka burada bekliyor.
Bekliyormuş. Geliyorum. Tam öldü ya herhalde. Valla az daha çıkartıyoruz. Lux ultisine dikkat et kanka. Lux ultiye dikkat.
Gerçekten bu adam çok iyi oynuyor ya bu.
Kim kanka? Akali mi?
Akali. Ah ya ultimi atmak istemedim kanka da her şeyi dodge.
Sen Baron'a koşabiliriz şu anda da.
Yani adamların en güçlü oyuncusu yok.
Ben şuna giriyorum kanka. W'si yok. Vayne geliyor zaten.
Bir kanka.
Ultisini aldım.
Güzel. Barona girebiliriz bence.
Buralar Vision. Az önce Brown Vision attı buralara.
Ben daha
Şurada var bir tane eminim. Ya yine girip çaldırmak istemiyorum ama.
en azından adamları baitleyelim. Baitleyelim bence. Adamların görüşü yoksa.
Go ya. Bu sefer Janna'nın R'si falan var. Uzaklaştıralım. Şuradan gelebilir gelirse. Bir de Akali yok ya. Deneyelim kanka. Korkmanın anlamı yok yine.
Ashe ultisi geldi.
Kaç vuruyor Smite? 800. Bana mı atlayacak o? Evet. Keseriz ya herhalde bunu. Tamam, erken atmak zorunda kaldı Smite.
Güzel, eline sağlık.
Lux ultisi sağ olsun.
Akali gelecek.
Devam mı? Vayne devam ediyorsa ben de devam ederim orada.
Tamam. Ama Vayne'i kovmamız lazım.
Benim gözüm Akali'de. Gözüm Akali'de. Gözüm Akali'de. De buradan gelirse sıkıntı.
Akali geliyor, Akali geliyor.
Oh, Allah'tan kaçırdı ona. Lux ultisi valla sıkıntıydı arkadaşlar ya. Az daha çaldırıyorduk. Şu Drake'i vermeyelim base atıp. Bence. Bitiremeyeceğimiz kesin bence ya. Trollemenin anlamı var mı? Bitmeyecek oyun. Jungle alıp çıkalım.
Şurada bir yerde pusabiliriz kanka. Eşeği var ama.
Bence jungle alıp çıkıp Drake'i alalım diyorum ben ama burada Vision varmış.
Tamam kaçıyorum.
Ben çıktım abi. Çok para var üstümde, gerek yok. Yemezler bence adamlar onu.
Bir de elixir çektim kanka. Bayağı 500 AP'm var şu an. Keşke sizde kalsaymışım. Ay kanka.
Ah.
Orası lose gibi bir tık. Vayne garip bir flash attı. Akali'ye vurması lazım. E'si varsa yok eder orayı.
Mavinin ultisi gelecek.
<laughs> Yanlışlıkla şey attı bu arada. Ha, direkt gitti mi? Direkt gitti.
Ah canlara bak.
Acaba çıkartabilir miyim aradan Lee Sin ölüyken? Çıkartabilirim belki. Şimdi burası benim hatam mı yoksa sizin hatanız mı bilmiyorum. Şimdi ben kalsam galiba kazanıyormuşuz. Ama çıksaydınız yine kazanıyorduk. Yani nasıl oluyor bilmiyorum ki. Anla ki. 870 mi 67 mi ne vurdu? Happens. Olur öyle şeyler. Cleanse'i var değil mi Ashe'in? Var mı yok mu bilmiyorum. Kanka ben buradan girebilirim aslında ya Arda.
Yapıştır bakalım. Arkanda kare var.
Okay. Oynayacak mıyız? Zhonya'm da var, flash'ım da var. Belki bir ihtimal. Güzel canı kurtardı hayatımı.
Çok güzel.
Ama devamını kazanabiliyor muyuz ona emin değilim kanka.
Kanka ben 3 kişiye stun attım.
Ölmüyor la herif. İyi öldü bari, güzel. Lee Sin güzel bir kick attı ama not enough. Bitirelim ya şu oyunu. Lux'ın R'si ne kadar? Sana gelmesin. Keşke
Yani gelir de flash'ım var.
sana atsaydı ya. Gerçi de R'ye basamaz, ölür. Ya bitti, GG.